Lan dur, <laughs> hikaye başlamış.
Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korkunç kedi Juan oynuyoruz. Juan. Yani korkunç kedi. Bak şimdi bu kirlenmiş. Bunu bir şey yapalım. Yıkayalım abi. Evet, yıkadık. <laughs> Yıkadık. Çok yakıştı buna abi. Şimdi bir oyun oynayalım. Değil mi? Bunu oynayalım. Ben bunu oynadım bu arada. <laughs> Sus be, adam akıllı gör. Ben böyle bunları vurmaya çalışıyorum. Bak. Vurdum. Tek attım. Binanın arkasında. Kafasında. Öl artık. Aa, hadi vur şunu. Vur şu sandığı. Tamam. Gelenlerin işi bitti. Okus pokus. Bak şimdi. Benim bu oyunda en fazla yapabildiğim skor 42. En fazla 42 yapabildim bu oyunda. Bak uçuyor göklerde kartal gibi. Binanın üstüne düştü. Bak bu ikili. Arkasında biri daha var. Arkasında biri yok.
Buna geliyor.
Ya sandık çıksın artık birinizden. Ağzımdan. E ben bunları ağzımdan vurduğumda tek atıyordu. Hani kendi ağzıma vuruyordum, onlar oluyor. Şöyle. Bırak onu. Bırak onu. Hadi bay bay, aşağı gitti. Kedi burada ya. Bırak. Bırak, son videomuz.
Ben ne?
Hayır. Hiçbir şey yapmayacaksın. Tövbe.
Hayır.
Bu oyunda çok... Dur lan, yanlış tuşa bastım. Bu oyundan. Bu oyundan çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum.
Allah Allah. Kulağından vuracağım. Hiçbir şey olmuyor. Aa, öldü lan. Oha, dibime geldi, dibime geldi. Dibime geldiğinde öldü. Ya ben niye bunları öldürdüm? Benim amacım oyundan çıkmak değil mi zaten? Kulak. Aa abi bu ne ya? Tek vuruşta ölüyorlar. Bak bu da ölecek şimdi. Ölmedi. Öldü.
Yok yok.
Geçen bu ateşle aramızda bir ara kulağı patlamıştı.
Patlamadı.
Ne oldu?
Kulağım
Allah Allah.
öldü.
Amacım da buydu ya zaten. Aa, o da parmak çekiyor.
Öyle gidemiyor.
Allah Allah, göremiyorum. Yemek alacağım. Bak bu sensin.
Ya böcek de şey.
Hayır bak bu da sensin. Nasıl, bunlar nasıl yemek ya? Al bunu ye.
Büyürken şeytanlaşıyor.
Allah Allah. Şaka yapıyorsun, bilmiyordum ya bunu. Oynamadım ya hiç hayatımda. Oyun dondu lan. Abi oyun dondu. Oyun dondu lan harbi. Bir dakika. Allah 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 Allah. Ateş kendi kendine bağırıyor. Al bunu da ye. Ayı. Bakın uyuyor. Allah.
Gece yani uyuyanlar korkar.
Sen ne anlatıyorsun ya? Ya da öyle. Go kart.
Ben de uygulamayı indireceğim.
Juan kart. Yo, oyun adını söylemeyeceğim ki. Geçeceğim lan sizi. Hayırdır sen? Çekil lan oradan. Aa, biz buna benzer bir yarış oyunu oynamıştık. Ateşle beraber. Aynı ekranda.
Tom.
Sen ne yapıyorsun?
Tom.
Oyun adı Tom değil oğlum.
Tom değil işte.
Daha oyunun adını bilmiyorsun, bir sus. Al, yenildim senin yüzünden. Diye yapıştır. Aa, niye oyun donuyor? Neyse bu video bu kadar, öylesine paylaştım.